69. Sure Hakka Suresi Bismillahirrahmanirrahim El Hakka Ölümle birlikte ortaya çıkacak mutlak hakikat. Nedir El Hakka? El Hakka'yı sana bildiren nedir? Semud ve Ad o karyayı, ölüm sonrası yaşanacak sonsuz yaşamı yalanladılar. Semud'a gelince yüksek sesli depremle helak edildiler. Ada gelince şiddetli bir kasırgayla helak edildiler. Onu, kasırgayı onlara yedi gece ve sekiz gün musallat etti.'' O toplumu orada içi boş hurma kütükleri gibi yere yıkılmış görürsün. Onlardan geriye kalan ne görüyorsun? Firavun ondan öncekiler ve helak olmuş şehirler hep o hatayı yapanlar. Rablerinin Resulüne asi oldular da Rableri onları şiddetle yakalayıverdi. Muhakkak ki o su kontrol dışı yükseldiğinde sizi akıp gidenin içinde biz taşıdık. Onu sizin için bir hatırlatma ve iyi algılayan kulakta onu iyi kavrasın diye naklettik. Sura suretlere, o anki bedenlere nefai vahide, tek bir üfürüş üflendiğinde, bilinçler hakikatlerini bedensiz fark ettiklerinde. Arz, yani bedenler ve dağlar, yani benlikler, kaldırılıp da tek darbeyle darmadağın edildiklerinde, işte o süreçte, o vakıa, herkesin mutlak hakikati fark edip yaşaması oluşmuştur. O sema, yani benlik bilinci yarılmıştır. O süreçte o göçmüştür. Melek de onun etrafındadır. Rabbinin arşını ise o süreçte onların, yani mahlukatın üstünde, boyutsal üstünde, deruni yüceliğinde bulunan sekiz kuvvet taşır. O süreçte hiçbir gizliniz gizli kalmaksızın arz olunursunuz. Apaçık ortada olursunuz. Kitabı, yaşam bilgi kayıtları sağından oluşmuş olana gelince o şöyle der. İşte alın, okuyun bilgilerimi. Gerçekten ben yaptıklarımın sonucuna kavuşacağımı düşünüyordum. Artık o mutlu bir seyir içindedir. Ali, yüce bir cennette. Onun yaptıklarının getirisi nimetler elinin altındadır. Geçmişinizde yaptıklarınızın sonucu olarak, şimdi afiyetle yiyip için. Yaşam bilgisi kayıtları, kitabı, solundan oluşmuş olana gelince o da şöyle der keşke bana kayıtlarım hiç verilmeseydi hesabımı yaptıklarımın sonucunun ne olduğunu hiç bilmeseydim keşke bu aşamaya gelmeden iş bitmiş olsaydı servetim bana hiçbir fayda sağlamadı bütün gücüm de yok olup gitti tutun da bağlayın onu. Sonra cahime, cehenneme atın onu. Sonra uzunluğu yetmiş harşın olan bir zincir içine sokun onu. Çünkü o, esmasıyla hakikati olan azim Allah'a iman etmiyordu. Yoksulları doyurmak konusunda hiç çabası yoktu cimriydi. İşte bu süreçte onun hiçbir candan dostu yoktur. Yerinli artıklardan başka yiyecekleri olmaz. Suçlular sadece onu yer. Yemin olsun görmekte olduklarınıza ve görmediklerinize. Muhakkak ki o kerim bir Resulün kavlidir, sözüdür. O bir şair sözü değildir. İmanınız çok kısıtlı. Bir kahin sözü de değildir. Hatırlayıp düşünmeniz de çok kısıtlı. Rabbül Alemin'den bir tenzildir. Tafsile indirme. Uydurup bize atfetseydi, Elbette ondan Sahilini, gücünü alırdık. Sonra elbette onun şah damarını aort Keserdik. Sizden hiçbir kimse de Buna engel olamazdınız. Muhakkak ki o, Kur'an, Korunmak isteyenler için düşündürücü hatırlatmadır. Muhakkak ki biz yalanlayanlarınızı elbette biliyoruz. Muhakkak ki o, kıyamet süreci, hakikat bilgisini inkar edenler için elbette büyük pişmanlıktır. Muhakkak ki o, kıyamet süreci, elbette hakkel yakindir hakikatin en açık seçik yaşantısıdır. Öyleyse ismi azim olan Rabbin namına, esmasına kullukla, işlevine devam ederek onu tesbih etmiş oğul.